Hadi abi. Geliyorlar. Hadi abi hadi çabuk çabuk gel abi gel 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 dur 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 dur. Hadi abi biraz acele et ya hadi abi ya. Hadi abi acele et. Hadi abi acele edin.
Siz mi çağırdınız bizi?
Evet ben çağırdım. Yerde cansız yatıyordu. Yardım edin.
Nabız normal.
Nefesi de normal.
Bir şey yok ki. Niye bayılmış ki bu?
Abi ben de bilmiyorum ki geldiğimde cansız yatıyordu.
İyi misin kardeşim?
Arkadaşlar sizi de buraya kadar yorduk ama kusura bakmayın. Çünkü çok... Hadi bakayım, hadi bakalım.
Hadi çabuk olun. Toparlayın kimse gelmeden.
Hadi yardım et abi. Abi yardım et, kaldıramıyorum.
Nasıl olmuş? Yakışmış mı?
10 numara olmuş.
Hadi atlayın. İşin zor kısmı şimdi başlıyor.
Zor kısmı mı? Şu ana kadar çok mu kolaydı yani?
Yani.
Şu geceyi bir atlatalım. Vallahi billahi kurban keseceğim.
Abi, çay içer misin? Tazedir, yeni demledik.
İyi hadi ver bakayım.
Afiyet olsun, başka bir isteğin?
Pardon abi görmedim.
Ziyan yok kardeşim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Musa abinin mekanına gidelim mi?
Levent, bak iyice anladın değil mi? Tam bu duvardan gireceksin içeri. Sonra hata falan olmasın.
Anladım anladım. Ben iyice anladım da isyan. Bak sen bir yanlış falan yaparsan infaz ederler beni içeride, haberin olsun.
Tamam ya anladım. 85 metre sonra dalıyorsun işte.
85 metre sonra. Metre falan da götürüyorsun o zaman yanında.
Yok be abi ne metresi, ben onu ayak adımıyla hallederim.
Genco senin bir adımın kaç metre onu biliyor musun?
Ha, aşağı yukarı yarım metre var işte.
Ha aşağı yukarı hesabıyla iş yapıyoruz yani bayağı böyle bodoslama Allah'a emanet gidiyorum yani.
Hallettin mi Burak? Süper. Oh. Hadi iş başına.
Dikkatli ol aşkım.
Sen de.
Aldın mı planı falan?
Aldım aldım hadi.
Hadi Burak. Hadi başarabilirsin oğlum.
Hayırdır Rüstem? Senin mesai bitmedi mi?
Ya hiç sorma kardeşim, cüzdanı içeride unutmuşum ya. Kafa kalmadı ki.
Eyvallah, geç bakalım.
Eyvallah.
Bakalım büyük abinin koğuşu neredeymiş?
78, 79,
Oğlum acele etsene, biri görecek lan şimdi.
80, 81.
Genco ne yapıyorsun? Bir adım küçük, bir adım büyük atıyorsun ya.
Abi çok konuştun, kafamı karıştırdın. Nerede kalmıştım ben ya?
82.
83, 84, 85. Evet. Aha da burası kardeşim. Dal.
Emin misin?
Tabii kardeşim, yani denemeden bilemezsin.
Aman.
Lan.
Abi şey yapma çok. Zaten sayılı gün dediğin çabuk geçer. Bir saniyen varsa. Ulan senin yapacağın işinde, senin yapacağın hesabında, senin de. Ulan senin yüzünden hapishanenin ayısına tosladım. Hem de nasıl tosladım bir sorsana bu kardeşine. Koşarak tosladım.
<laughs> Yani evet. Kusura bakma abi.
Abi hala kusura bakma diyorsun. Bu nasıl bir yüzsüzlük ya?
Yani şöyle küçük bir hesap sekmesi oldu. Yani ben bir adımı bir metre gibi şey yapınca ne var canım? 40 adım yürürüz geçer. Hayret bir şeysin, hadi gel.
Ulan senin metrajının da, senin hesabının da yürü yemin ediyorum kaza çıkacak elinden. Bu nedir abi bir kere zaten?
85, 86, 87, 88.
Sence başarabilecek miyiz?
Başarmak zorundayız. Aylin'i kurtarmak için başka çaremiz yok.
Ya büyük abi kaçırdığımızı ailemize geri vermezlerse?
Az önce abim aradı. Aylin'in yanındaymış. Bir problem olacağını sanmıyorum.
Bilmiyorum. İçimden bir ses bir şeyler ters gidecek diyor.
Biz şu herifi bir çıkaralım dışarıya da gerisine sonra bakarız.
Bir daha doldurayım mı abi?
Yok istemez.
Afiyet olsun.
Mahkum Cevat Karaduman. Benimle geliyorsun.
Hayırdır bu saatte?
Çok uzatma da yürü.
Geç. Ne oldu? Niye getirdin beni buraya? Burak ne işin var senin burada?
Belki inanmayacaksın ama seni buradan kaçırmaya geldim.
Son zamanlarda duyduğum en güzel laf bu.
Sevinme lan sevinme. Eğer Aylin ablayı geri alamazsak hepimiz birlikte geberteceğiz seni. Dur şu köşede hiçbir yere kıpırdama.
Deniz sizi kandırmayı başardı demek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.